on yedinci sorudan çözmeye devam ediyoruz. Üslü sayılar iki testimizi. üç yüz kırk sekiz çarpı on üzeri altı doğal sayısının basamak sayısı aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? Şimdi üç yüz kırk sekiz şöyle gösteriyorum. üç yüz kırk sekiz üç basamaklı artı kuvvet de altı basamağı gösterir. Eşittir dokuz basamak. Normalde burada on üzeri altı bir fazlası yedi basamaklı bir sayıdır. Ancak üç yüz kırk sekizde bir çarpıldığı için burada bir basamak düşmektedir. Onun için üç artı altı eşittir dokuz basamaklıdır diyoruz. on sekiz, yetmiş dokuz çarpı on üzeri on iki doğal sayısının basamak sayısı aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? yetmiş dokuz iki basamaklı artı on iki basamakta üs olarak burada var. on dört basamak diye işaretliyorum. on dokuzuncu sorumuz. üç yüz bin sayısının üslü şekilde yazılışı aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? Burada beş tane onluk var. Ben burayı on üzeri beş şeklinde yazarım. üç çarpı on üzeri beş. yirmi. yetmiş milyon sayısının üslü şekilde yazılışı aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? Buraya bakıyorum. üç, altı, yedi tane sıfır var. Bu yedi tane onluk var demektir. on üssü yedi. yedi çarpı on üssü yedi. Şimdi yirmi birinci soruya bakalım. dokuz yüz milyon sayısının üslü şekilde yazılışı aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? Sıfırları sayıyorum. üç, altı, sekiz. Bu sekiz tane onluk var demektir. dokuz çarpı on üzeri sekiz. yüz yirmi sayı, yüz yirmi sekiz sayısının üslü doğal sayı olarak yazılışı aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Şöyle yazıyorum yüz yirmi sekizi. ikiye böldüm altmış dört. ikiye böldüm otuz iki. ikiye böldüm on altı. ikiye böldüm sekiz. ikiye böldüm dört. ikiye böldüm iki. ikiye böldüm bir. Şöyle uzatırsak. iki üzeri bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. iki üzeri yedi şeklinde işaretliyorum.
yirmi üç. seksen bir sayısının üstü, üstü doğal sayı olarak yazılışı aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Aynı şekilde seksen biri de önce üçe bölüyorum yirmi yedi, üçe bölüyorum dokuz, üçe bölüyorum üç, üçe bölüyorum bir şeklinde yazıyorum. Bunu da üç üzeri bir, iki, üç, dört şeklinde yazıyorum. iki yüz on altı sayısının üstü doğal sayı olarak yazılışı aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? iki yüz on altı, ikiye bölersem yüz sekiz, ikiye bölersem elli dört, ikiye bölersem yirmi yedi, üçe böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. Şimdi iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç çarpı üç. Buradan da şöyle hemen göstereyim. Burası altı yapar. Çarpı. E şu ikisini çarparsam burası da altı yapar. Biraz geri al diyeyim, üstte yazayım. Burasını da altı gösterdim şöyle. Kalan şu sayıyı da şöyle gösteriyorum. Bu da altı. Yani altı çarpı altı çarpı altı şeklinde gösterirsem burada üç tane altı var. altı üzeri üç olur. Şöyle işaretliyorum burada. Devam ediyoruz çözmeye. Evet. A üç üzeri dört. Bu seksen bir demektir. B dört üzeri üç. Bu da altmış dört demektir. C on beşin karesi. Bu da iki yüz yirmi beş demektir. Yukarıda verilen sayıların büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Şimdi büyükten küçük iki yüz yirmi beş, büyüktür seksen bir, büyüktür altmış dört, iki yüz yirmi beş C, seksen bir A ve altmış dört B, C, A, B şöyle bakıyorum büyüktür. Evet. Bursa diye. Bir cep telefonu satış fiyatı üzerindeki etiketi onun küpü artı yirminin karesi artı yirmi çarpı onun karesi şeklinde yazılmıştır. Bu cep telefonu fiyatı aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? Onun küpü bin demektir. Yani birin yanına üç tane sıfır yazacaksın. Artı yirminin karesi yirmi çarpı yirmi dört yüz demektir.
onun karesi yüz, yirmi ile çarparsam iki bin yapar. iki bin, üç bin, üç bin dört yüz. Kare şeklindeki bir bahçenin bir kenarın uzunluğu iki üzeri altı metredir. iki üzeri altı. Bu karenin çevresinin uzunluğu aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? Bir kenar uzunluğu dört ile çarpılacak. iki üzeri altı çarpı dördü de iki üzeri iki şeklinde gösterirsem, bir çarpma işleminde tabanlar eşit iki iki, üstler toplanır altı iki da sekiz, iki üzeri sekiz şeklinde yazıyorum. yirmi sekizinci sorumuz. Kare şeklindeki bir bahçenin bir kenarın uzunluğu dört üzeri üç metredir. Bu karenin çevresinin uzunluğu aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? dört ile çarpıyoruz bir kenar uzunluğu. Bunun üssü birdir. Yazılmamış çünkü. dört üzeri dört yapar. dördü de iki üssü ikinin parantezinin dördüncü kuvveti şeklinde yazarsam burası da iki üzeri sekiz yapar. Şöyle işaretliyorum. Aşağıda verilen üslü sayılardan hangisinin değeri diğerlerinden farklıdır? Burası altmış dört. Burası da altmış dört. Burası otuz iki. Burası da altmış dört. Hangisi farklı? C şıkkı farklıdır. otuzuncu soru. yüz yirmi beş eşittir beş üssü A. yüz yirmi beş beşin küpü şeklinde gösterilir. Şöyle. iki yüz on altı eşittir altı üssü B. O da altı üssü üç şeklinde gösterilir. A eşittir üç. B eşittir üç olur burada. Yukarıda verilen bilgilere göre A artı B toplama işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? üç ile üçü toplarsam altı yapar. Şöyle işaretliyorum burayı. altmış dört eşittir iki üssü A, altmış dört iki üssü altı olur. iki yüz kırk üç üç üzeri B, üç üzeri beş olur. Yukarıda verilen bilgilere göre A artı B toplama işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? altı artı beş eşittir on bir olur. on biri işaretliyorum. Burada şunu hemen göstereyim. altmış dördü göstereceğim veya iki yüz kırk üçü göstereyim.
üçe bölünür seksen bir. üç kere bir üç, üç kere sekiz yirmi dört. üçe bölünür yirmi yedi. üçe bölünür dokuz. üçe bölünür üç. üçe bölünür bir. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. üç üzeri beş olarak yazdım. Bir de altmış dördü yapıyorum burada. ikiye bölünür otuz iki. ikiye bölünür on altı. ikiye bölünür sekiz. ikiye bölünür dört. ikiye bölünür iki. ikiye bölünür bir. Bunu da iki üzeri bir, iki, üç, dört, beş, altı olarak gösteriyorum. Şimdi altı ile beşi topladığım zaman on bir yapar. Evet, bu soruları çözmeye devam edeceğim. Kaydediyorum ve çıkıyorum.